Herkese yeniden merhaba, ben vaihisita. Ee, bugün sizlere uzun zamandan beri çekmek istediğim bir koleksiyonu çekmek istiyorum. Aslında koleksiyonun birçok ürünü var. İşte e, kirpikler olsun, bronzerlar olsun. Ama Türkiye'de sadece lip gloss'u, far paleti ve highlighter var. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir seri. Bu şekilde. Ben de e, far paleti, lip gloss'u ve böyle bir highlighter'ı var. E, fiyatı da çok uygun. Aslında daha önce daha çok artmıştı. Sanki şimdi, yani daha doğrusu ben öyle hatırlıyorum. E, bu far paletinin fiyatı bayağı düşmüş. doksan beş lira olmuş. Size hemen fiyatlarını da söyleyeyim hazır söylemişken. Far paletinin fiyatı doksan beş T L olması lazım. Şöyle telefondan bakıyorum hemen. Evet, doksan beş lira yetmiş beş kuruş. Highlighter'ı da kırk bir doksan beş. E, lip gloss'una bakıyorum. O da kırk bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Aslında düşmüş mü normal fiyatı mı? Yani sanki daha önceden daha pahalıydı gibime geliyor. Ben öyle hatırlıyorum. Ee, şimdi şöyle hemen ilk önce incelemesini yapayım. Şöyle göstereceğim. Açamadım. Açtım şöyle. <laughs> Açamadım. Çıkmıyor. Şöyle deneyeyim. Evet. Şöyle. Şöyle göstereceğim. Böyle ortasında şeffaf bir sayfa var. Şu şekilde. Ben bu palete bayıldım. Böyle aslında bu paleti görür görmez aşık oldum. Yani e, geçen sene mi? Geçen sene, bir buçuk sene önce falan görmüş olmam lazım. O zaman Türkiye'ye gelmemişti. Ya da iki sene olmuş olması lazım aslında çıkalı. Allah'ım ne olur gelsin, ne olur gelsin, ne olur gelsin, ne olur gelsin. Geldi ama eksik geldi. E, kirpikleri var, bronzerı var, rujları var. Ama sadece üç ürünü var şu an Türkiye'de. İnşallah o da gelir. Yani daha doğrusu umarım o da gelir. Şu şekilde göstereyim. Bu da lip gloss'u. Şöyle. Bendeki aslında ben bunun rengini sanki internette kırmızı diye hatırlıyorum alırken ama böyle gelince şey çıktı. Yani bu nude renklerinde çıktı. Şöyle Toulouse yazıyor. Şöyle swatchlayayım hatta. Far paletini swatchlamadım çünkü onu daha sonra swatchlayacağım. Bu şekilde. Renkli bir böyle parlatıcı gibi. Bir de şöyle bir, şimdi anlamıyorum. <laughs> Evet. Şöyle bir highlighter var. İnternet sitesinde üç tane rengi var. Ee, bir tanesi tebeşir gibiydi, sarıydı. Yani daha doğrusu sarı görünüyordu. Diğeri koyu renkli duruyor. Ben şunu aldım. Şu şekilde Blow It. Şöyle swatchlayacağım bunu da. Şöyle çok tatlı. <laughs> Bayağı tatlı. Yani böyle kedili medili. Şöyle de şey var. Ee, aynası var. Şimdi aman <laughs> kaza. Şöyle göstereceğim. Size ilk önce şöyle renklerini yakından yakınlaştırarak size göstermek istiyorum. Bunu evde köpeğim var. O sağ olsun patiledi. Şöyle. Diğer tarafta bu şekilde. Evet. Şimdi size hepsini swatchlayacağım. İlk önce şöyle aslında e, hepsini swatchlamayayım. E, birkaç tanesini swatchlayayım. Şöyle baktım. Şöyle gold renkleri var şu tarafta. Simleri ilk swatchlayayım. Şu şekilde. Şu taraftan da swatchlayacağım. Şu renk çok değişik geldi bana. Bunu parmaklamışım aslında ama unuttum. Şöyle dış tarafına yapacağım bunları da. Böyle simlere dokunduğunuz zaman böyle kremsi gibi. Şu şekilde. Pigmentasyonu yüksek. Şimdi matların iki üç tanesini denediğim zaman tamamız. Aslında bu simliymiş. Şöyle. Farlar tozutuyor. Şöyle göstereyim. Yani daha doğrusu kolumda bile tozutuyor yani şu şekilde. Görüyorsunuz. Şimdi e, kullanacağım, deneyeceğim. Ama Şöyle ilk önce bahsedeyim. İlk önce yüzümü fondötenim, bronzerımı e, uyguladım. Kapatıcımı uyguladım. E, o yüzden onlarla şey yapmak istemiyorum. Zaten bu ürünün, yani bu koleksiyonun e, fondöteni olsun, kapatıcısı olsun, bronzer falan yok. O yüzden direkt olanları denemek istedim. E, böyle fondötenle falan e, videoyu uzatmak istemiyorum. Ne kadar kısa yapabilirsem o kadar kısa yapacağım videoyu. Şimdi hemen başlıyorum. Şimdi buradaki şu rengi alacağım. Bu renk bana çok değişik geldi. Göz kapağımın altına, daha doğrusu alt göz kapağıma uyguluyorum. Şöyle pigmentasyonunu hemen veriyor. Yüksek ama e, far tozutuyor. Şöyle hafif de yedireceğim bunu. Çünkü benim göz kapağım katlanıyor çok çabuk. İyice yedireyim. Bu şekilde biraz dağıttım. Şimdi şuradaki şu rengi almak istiyorum. Bana çok güzel geldi. Turuncu gold bir renk. Onun şöyle <laughs> üstüne uygulayacağım. Wow. Şöyle bakın. Hemen pigmentasyonunu veriyor, rengini veriyor. Çok güzel bir rengi var. Rengi çok beğendim. Böyle turuncu gold bir rengi var. Zaten şöyle de göstereyim. Hazır şu şekilde elimi sürerken. Turuncu gold bir rengi var. Ben bu rengi çok beğendim. Komple uyguluyorum. Şimdi üstüne uygulasam mı? Uygulayayım ya. Böyle renk renkli biraz karıştırayım. Zaten buradaki amacımız renklerin pigmentasyonunu görmek. Şuradaki rengi, şu pembeyi kullanacağım.
Bu da çok doğal bir pembeymiş. Sanki böyle allık olsa allık olurmuş yani. Şimdi şey yapacağım. Ee, ama gerçekten farlar tozutuyor. Şöyle buradaki renklerden denemek istiyorum. Şu renk bana çok ilginç geldi. Çok değişik bir renk ama bunu neyle uydurabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir başka bir far fırçası alayım. Şunu alacağım. Şunu da deneyeceğim. Aslında ma şeytan diyor, maviyle dene. Acaba denesem nasıl olur? Şuradaki morla denemek istiyorum. Aynı şekilde moru alt göz kapağıma sürüyorum. Bunun pigmentasyonu yüksek değilmiş. Ee, direkt rengi vermedi. Yani burada daha koyu duruyor. Şöyle bakın. Burada daha koyu duruyor ama sürdüğün zaman daha böyle pembemsi, lilamsı bir rengi var. Bir kat daha uygulayacağım. Ama ben bu rengi çok beğeniyorum. Yani bu renkleri daha doğrusu aslında bu hani burada gerektiği gibi vermedi rengini ama bu renkleri çok beğeniyorum. Ben kendi göz rengime çok yakıştırıyorum. Ela gözlere böyle pembe değil de lila tonları <laughs> çok yakışıyor. Şimdi buradaki şu rengi acayip merak ediyorum. Aslında hiç uymayacak ama yine de kullanacağım. Eğer yine vermezse elimle deneyeceğim. Vay.
Evet, düşünüyorum uydu mu diye. Bir şey değil mi? Burada koyu duruyor. Çok koyu duruyor. Elle sürdüğünüz zaman da çok koyu duruyor. Süreceğim şimdi. Şu şekilde. Ama gözümde o kadar koyu değil. Böyle sanki smoky makyajlarda kullanılırmış gibi, normal günlük makyajlarda kullanılırmış gibi. Çok, bu rengi de çok beğendim. Böyle normalde bu rengi yani böyle sürdüğüm zaman, şu an baktığım zaman normalde ben bunun e, far paletinde şöyle bir şey görünmesini beklerim. Şu açıklıkta ama daha koyu gözüküyor. <laughs> Demek ki test etmeden almayacağız. <laughs> Başka bir rengi denememe gerek yok sanırım. Zaten pigmentasyonlarını biliyoruz. Güzel pigmentasyonu var. Yoğun ama e, mat farlar tozutuyor. Zaten görüyorsunuz altıma da tozuttu. E, simler metal olsun. Bunlar metalikler. Güzel yani, çok beğendim. Özellikle şu iki rengi çok beğendim. Böyle bronz tenle şu çok güzel durur diye düşünüyorum. Şimdi e, şey yapacağım. Highlighter'ımı uygulayacağım. Highlighter'ımı şöyle tekrar göstereyim. Çok beğendim. Blow It. Bir şey söyleyeyim mi? İnternette şey gözüküyor. Daha farklı gözüküyor renkleri. Aldığınızda daha farklı, internette daha farklı. Niye bilmiyorum. <laughs> Şimdi şöyle uygulayacağım. Hafif hafif. Şöyle. Hatta şöyle yapayım. Başka bir tane highlighter fırçam olması lazım. Olmadı elimle uygulayayım. Yok, şöyle elimle uygulayayım. Bir de bu tarafa uygulayayım.
Sanki böyle şeymiş gibi, pembe alt tonlu parlıyormuş gibi gözüküyor. Yani ben öyle görüyorum. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Doğal bir ışıltısı var. Böyle vuran bir parlatıcı olduğunu düşünmüyorum şu anda. Yani zaten böyle hani böyle her yeri böyle parlamak isteyen insanlar bunu kullanmaz. Yani ben ee, hani bunu çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Tasarımı güzel. Tipi güzel yani. Şu tatlılığa bakın ama pembe alt tonlu parlıyor. Yani ben o şekilde görüyorum. Pembeli lilalı görünüyor. Ve e, parlatıcılığı çok yüksek değil. O yüzden bunu beğenmedim. Yani almam. Bilsem almazdım. Şu anda şunu deneyeceğim. Bunu merak ediyorum. Bunu da denemedim. Açtım ama denemedim. İnternette kırmızı diye hatırlıyorum. Eğer bulursam o fotoğrafı yan tarafa koyarım. Ama burada böyle nude renk duruyor. Şöyle. İnternette kırmızı gibiydi. Yani ben öyle hatırlıyorum. Çünkü ben kırmızı rengi çok sevdiğim için kırmızı almayı düşündüm. Bu biraz hayal kırıklığına uğrattı geldiği zaman beni. Hemen deniyorum. Kokusu böyle bisküvit gibi şey, hmm, bilmiyorum hiç kullanan var mıdır? Bir milyoncularda eskiden parlatıcılar vardı. Böyle bisküvi bisküvi kokardı. Yani bu sanki böyle bir milyonculardaki parlatıcı gibi kokuyor. Bir de e, dokusunu beğendim. Yani çok yapış yapış değil. Rengini de beğendim. Doğal nötr renklerde. Ama ben kırmızı diye almıştım. Kırmızı çıkmadı. Yani net internette öyle gözüküyordu. Öyle hatırlıyorum. Ee, yine de bunu da kullanırım. Ama kırmızı olsa daha iyi olurdu. Şimdi gözüme rimel kullanacağım. Hemen de geleceğim. Rimelimi uyguladım ve geldim. Ee, bu şekilde.
Şöyle e, bu ürün için söylemem gerekirse bu koleksiyon için e, bu highlighter hayal kırıklığı, bendeki rengi Blow It, yani böyle pembe alt tonlu gibi ve çok fazla parlamıyor. Aslında siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama ben lilalı parlamalar görüyorum. Bu yüzden çok beğenmedim. Yani bilsem, yani swatchlasam e, alırken almazdım. Şöyle göstereyim. Bu da yani lip gloss'u e, bendeki Toulouse rengi. Daha doğrusu nasıl okunuyor bilmiyorum ama bu şekilde okudum. Bu da e, dudağımda şu an ve çok böyle hani şey nasıl anlatayım, e, yapış yapış değil. Rengini beğendim, doğallığını beğendim ama ben aslında bunu kırmızı diye aldım. <laughs> Bunu kaç kez söyledim bilmiyorum ama yani bunu e, aslında nude renkli istesem bunu alırım. E, ve kokusu da güzel. Kalıcılığını bilmiyorum. Şu anda ilk defa kullanıyorum. Eğer herhangi bir şey olursa söylerim zaten. E, bunu alırdım. E, fiyatı da aslında e, indirimle daha uygun olduğunu düşünüyorum. Şu anda aslında indirimli fiyatlarını falan da hatırlamıyorum. Çünkü e, normalde bunun fiyatını, bunların fiyatını daha düşüktü diye hatırlıyorum. Bayağı oldu. Belki de altı ay oldu. Belki de sekiz ay oldu alalı. Bunu seksen T L'ye almıştım. Ee, bunun fiyatını hatırlamıyorum. Diğerini aldığım fiyatı, highlighter aldığım fiyatı hatırlamıyorum ama e, şöyle diyebilirim. Bu seriden neyi alırdın, neyi almazdın? Yani bence highlighter'ı almayın. Şu far paleti çok tatlı. Bunu alın. Ama böyle nasıl anlatayım? Böyle mat farları tozutuyor. E, repigmentasyonu da bazıları çok yüksek, bazıları değil. Me-, e, metal olanlar çok güzel. E, simliler de güzel. Işıltılı farlar yani güzel. Ama e, mat farların bazılarının pigmentasyonu çok fazla değil. Ama bazıları da çok güzel. <laughs> Yani tam ortada bir far paleti. Yani çok fazla bir yüksek bir şey e, beklemeyin diye düşünüyorum. Ama yine de ben alırdım. Sadece şu tatlılığı için. <laughs> Yani zaten bunu sattıranın bu olduğunu düşünüyorum. Şu, şu tipi olduğunu düşünüyorum. İlk, ilk gördüğüm zaman böyle Watsons'ın sitesine değil de böyle Revolution yazdığım zaman böyle çıktı. Yabancı sitelerde falan var. Dedim Türkiye'ye gelsin. Nasıl bir dua ettiysem üç ay sonra falan geldi. Ee, keşke diğerleri de gelse. Diğerlerini denemek isterim. Ya da belki de şöyle bir şey. Bu highlighter konusunda hayal kırıklığına uğradım ama belki de hani diğerlerini denesem belki diğerlerinden beğendiğim olabilir. Diğerlerini denemediğim için sadece bunu denediğim için bunu beğenmedim. Yani bu rengini almayın en azından. Bir de internet sitesinde daha farklı gözüküyor. Ben anlamıyorum. E, renkler farklı gözüküyor. Yani böyle sanki daha koyuydu gibi hatırlıyorum. Pembe alt tonlu değil. Diğeri bir tanesi daha var mesela. O bildiğiniz şey tebeşir gibi görünüyor. Sapsarı. Bu da kırmızıydı diye hatırlıyorum. <laughs> Bir daha söyleyeyim. Kırmızıydı diye hatırlıyorum. E, makyajım da bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Yani gün olarak, e, ürün olarak highlighter hariç hepsini beğendim. Şöyle söyleyeyim. Benim Evet. Makyajım ve videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve abone olup beni takip etmeyi unutmayın.